Merhaba, ben ani bir kararla ben niye YouTube'a video çekmiyorum dedim. Futbol videoları çok dikkatimi çekiyordu ve severek izliyordum. Kendime dedim ben de futbol videoları çekmeliyim ve kendimi buldum. Futbol yeni başladım diyebilirim, kadrom kötü denebilir. Video yapmakta da acemiyim ama toparlayacağım. Biraz da yapacağım videolardan bahsedeyim. Genelde böyle 5 ila 10 uzunluğunda videolar gelecek. Ama olarak da video atmayı düşünüyorum. Normalde futbolu iyi oynadığımı düşünürüm. Ama arkadaki videoda kolzoluğum tutmuş. Gözüm yükseklerde değil. Küçük bir kitlem olsa yeter, zaten vakit geçirmek amaçlı yapıyorum. Eğer iyi bir kitlem olursa yeri gelir atarız, yeri gelir turnuva yaparız. Bu ilk adımım olarak ilk videom tanışma amaçlı çektim. Anlatacaklarım arkadaki maça yetmedi. Maç kısa kaldı ama olsun, arka plan boş kalmamış oldu. Şimdi gözüm korktu, bu kadar konuşma yaptım ama video bir oldu. Ben 5 ila 10 videoları nasıl çekeceğim? Neyse hallederiz şekilde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Tanıştığıma memnun oldum. Bu da maç sonucu.